Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Almanca Masal Okulum kanalıma hoş geldiniz. Die Schnecke im zwölften Stock. on ikinci kattaki salyangoz. Ich heiße Ulrike. Benim ismim Ulrike. Ich wohne oben im zwölften Stock. Ben yukarıda on ikinci katta kalıyorum. Von unserem Balkon aus kann man den Fernsehturm sehen. Bizim balkonumuzdan televizyon kulesi görünüyor. Und fast alle Kirchen der Stadt. Ve neredeyse bütün şehrin kiliseleri, tüm kiliseler. Und ganz weit hinten die Berge. Ve çok uzaklarda dağlar. Ein wunderbarer Blick, sagt mein Vater. Çok şahane bir görüntü diyor babam. Aber ich möchte lieber in einer Straße wohnen, wo nicht so viele Autos fahren. Ben en iyisi, bence yani benim en sevdiğim, fazla araba sürülmeyen bir yolun olduğu yerde yaşamak isterdim. Und wo man einen Hund oder eine Katze haben darf. Ve kişinin bir köpeği ya da bir kedi, kediye sahip olmasının müsaade edildiği bir yer. In unserem Haus ist das verboten. Bizim evimizde bu yasak. Bloß ein Meerschweinchen, das habe ich. Sadece bir kobaylarım var. Und eine Schnecke hatte ich auch schon mal. Ve bir salyangozum da vardı daha önce. Ich habe sie an dem Tag gefunden, als der Lift kaputt war. Ben onu asansörün bozulduğu gün bulmuştum. Und ich auf dem Balkon bleiben musste. Ve ben o gün balkonda durmam, kalmam gerekiyordu, kalmak zorundaydım. In unseren Blumenkasten wächst lauter grü- grünes Gebüsch. Bizim çiçek kasamızda yüksek, büyük, yeşil çalılıklar büyüyor. Das sieht aus wie ein Miniwald. O aynı bir mini orman gibi gözüküyor. Ich habe mein rotes Auto dazwischen herumfahren lassen. Ben kırmızı arabamı onun arasında sürdüm. Und plötzlich saß die Schnecke da. Ve birdenbire aniden orada bir salyangoz oturuyordu. Eine dicke braune Schnecke. Kah- şişman ve kahverengi bir salyangoz. Mit Hörnern und einem Haus auf dem Rücken. Boynuzları olan ve sırtında evi olan. Ich bin in die Küche gelaufen. Ben mutfağa yürüdüm. Und habe ein Stückchen Banane geholt. Und habe ein Stückchen Banane geholt ve bir parçacık muz getirdim mutfaktan. Die Schnecke fing gleich an, daran zu knabbern. Salyangoz hemen onu yemeye, kemirmeye başladı. Sicher hatte sie Hunger. Eminim ki o acıkmıştı. Als ich sie mit dem kleinen Finger streicheln wollte, ben onu küçük serçe parmağımla okşamak istediğimde ise hatte sie sich in ihrem Schneckenhaus verkrochen. O kendisini salyangoz evine sakladı, gizledi. Aber sie ist gleich wieder herausgekommen. Ama o hemen aniden tekrar çabucak e, geri çıktı. Saklandığı, gizlendiği yerden. Wahrscheinlich, muhtemelen, weil ihr die Banane schmeckte. E, çünkü ona muzun tadı iyi gelmişti. Muzun tadını beğenmişti. Von da an habe ich der Schnecke jeden Tag etwas zu fressen gebracht. O andan itibaren ben sal, bu salyangoza, bu salyangoza her gün yemesi için bir, bir şeyler getirdim. Salat, salata, Banane, muz oder eine Erdbeere veyahut da bir çilek. Manchmal ist sie über Nacht den ganzen Blumenkasten entlang gewandert. Bazen o gece boyunca bütün çiçek saksısını, çiçek kasasının her tarafını gezmiş oluyordu. Und ich musste sie suchen ve ben onu aramak zorunda kalıyordum. Aber ich glaube, nach einer Weile hat sie schon auf ihr Futter gewartet. Ama ben inanıyorum ki bir müddet sonra o yemini bekledi. Sie fürchtete sich auch nicht mehr vor meinem kleinen Finger. O artık benim serçe parmağımdan, küçük parmağımdan da korkmuyordu. Ich konnte sie streicheln wie einen Hund oder eine Katze. Ben onu artık aynı bir köpek veya bir kedi gibi okşayabiliyordum. Sogar einen Namen habe ich ihr gegeben. Gegeben ya. Üstelik ben ona bir isim bile verdim. Tante Anna. Teyze Anna. Teyze ya da hala deniyor arkadaşlar Tante'ye.
Weil sie so dick und gemütlich war. Çünkü o şişman ve rahat, içten samimiydi. Gemütlich, rahat, içten samimi demek arkadaşlar. Guten Tag, Tante Anna. İyi günler teyze ya da hala Anna. Sagte ich jedes Mal, diyordum her seferinde. Wenn ich sie streichelte. Ben onu okşadığım zamanlar. Und ich wollte, dass sie bei mir blieb. Ve ben onun benim yanımda kalmasını isterdim, istiyordum. Aber eines Morgens konnte ich die Schnecke nicht finden. Ama bir gün sabah ben salyangozu bulamadım. Ich suchte alles ab. Ben her şeyi aramıştım. Sie war weg. O gitmişti. Vielleicht war sie über den Rand gefallen. Belki o kenardan, uçurumun kenarından yani saksının kenarından dışarıya düşmüştü. Und zertreten worden. Ve birileri onun üzerine basmıştı. Üzerine çiğnemişti. Mein Vater hat gesagt, babam dedi ki, wegen einer Schnecke braucht man nicht zu heulen. Bir salyangoz için ağlanıp sızlanmaması gerekir. Ich sollte mir lieber aus dem Wilhelmspark eine neue mitbringen. Ben e, Wilhelmspark'tan yenisini getirmem gerekiyor demiş babası yani ona. Senin getirmen gerekiyor demiş. Und weil ich trotzdem weiter heulte ve ben ağlanıp sızlanmaya devam ettiğim için hat er mir das Meerschweinchen geschenkt. O bana bu kobayları hediye etti. Es ist weiß. O beyaz. Und hat braune Flecke. Ve kahverengi lekesi var. Und heißt Onkel Emil. Ve ismi Emil amca. Amca ya da dayı denmek arkadaşlar Onkel. Onkel Emil. Hoffentlich läuft es nicht weg. Umarım ki o çekip gitmez. Evet arkadaşlar. Bu da kobayların resmi. Burada tekrar resmi gösterelim. Okşarken salyangozunu. Bu kadar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Lütfen beğenmeyi ve üye olmayı unutmayın ki bana destek olun. Teşekkürler. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.